Evet Sayın Başkan, son yirmi dakika içerisindeyiz. Çok soru var ama kısa kısa gidelim. Ama şu sermaye artırma meselesini bir açalım. Çok konuşuluyor. Neden gecikti ve bu sene ne zaman yapılacak ve beklentiniz ne?
Biz geçen sene sermaye artırımının ikinci etapı için e, müracaat ettik, dosyalarımızı verdik ama e, o sırada e, ilke kararları değişti S P K'da ve biz değişen ilke kararlarına göre yeniden dosyamızı hazırlamak ve değişen şartlara göre kurgumuzu değiştirmek zorunda kaldık. Ve e, bunların hepsini on bir Ekim iki bin on üç tarihi itibariyle tamamladık ve bunu içeriye verdik. Dosyamızın e, gelişmesini bekliyoruz. E, tahmin ediyorum bunun bir süreci var, yasal süreci var. O süreç tamamlandıktan sonra gerçekleşecektir.
Gerçekleşecektir diyorsunuz. Umutlusunuz. Bu sene beklentiniz yüksek.
Yani biz kağıt üstünde doğrusunu yaptığımıza inanıyoruz. İnşallah bir yanlışımız yoktur.
Bir sorun çıkmaz.
Evet.
Peki. E, şu yabancı sınırlama meselesine gelelim. Yabancı futbolcu sınırlaması. E, bu konu e, futbolcular tarafından hukuka da intikal ettirildi. A B kriterleri var. E, sizin de bir söyleminiz olmuştu daha önce. Bunun değişmesi gerekir. Yoksa hani e, değiştirmeyenler değişir gibi. Bu konudaki hamleleriniz ne olacak bundan sonra ya da şu anki durum ne? E, umutlu musunuz bunun değişeceğinden?
Yabancı oyuncularımız şu anda mağdur durumda. Çünkü oyuncu oynamak için gelir. Aldığı para ikinci derecedir. Oyuncu vitrinde olmak için gelir. Aynı zamanda zinde ve e, formda kalması için oyuncunu bizim oynatmamız gerekir. Ona karşı vecibelerimiz de budur. Ancak bu karar dolayısıyla yabancı oyuncularımızın bir kısmı tribünde oturmak durumunda. Ee, burada hukuk dünyanın hiçbir tarafı, ya diyelim ki Avrupa'dan bahsediyorsak, Avrupa'da bizim Türk oyuncularının e, rahatça yerli statüsünde oynama hakkı varken Avrupalı oyuncuların da Türkiye'de aynı şekilde aynı haklara sahip olması gerekir. Bu milletler arası anlaşmalarla tescil ve tespit edilmiş bir şeydir. E, biz bu konuda Galatasaray olarak bir şey yapma hakkımız yok. Ancak oyuncuların bu hakları var. Onun için bir oyuncular bize sordular ne yapabiliriz? Biz de onlara yargı yolunu, yolunu önerdik ve müracaat ettiler. Yargıdan bir cevap bekliyoruz.
Evet.
Tahmin ediyorum adalet tecelli edecektir.
Evet.
Ee,
Ee, orada da esas kriter, yani yargının da bakacağı kriter sanıyorum Avrupa Birliği kriterleri olacak.
şimdi bir gerçek var. E, milletler arası anlaşmalar iç kanunların, iç anlaşmaların, iç kararların, yönetmeliklerin üstündedir.
Evet.
Türkiye'de buna uymak zorundadır.
Uymak zorundadır öyle bir karar çıkarsa. Peki şimdi bundan sonraki sorularıma ben kısa soracağım. Siz kısa cevaplarla zamanı iyi değerlendirelim. Ee, içinde bulunduğumuz Türk Telekom Arena Stadı bir, çatı kapanacak mı?
E, çatı kapan, şu anda kapatmak üzere bir projemiz yok ama stadın e, sorunları bitmiyor. Yani biz sorun, stadı devraldığımızdan beri devamlı bir geliştirme çalışması içindeyiz. İşte zemini hatırlıyorsunuz, bütün zemini komple değiştirdik.
Evet.
Yani seksen santim aşağı inerek bütün drenaj dahil her şeyi değiştirdik.
Doğru.
Işık alma sorunları var. Şimdi onları çözmeye çalışıyoruz. Çünkü üstünü kapattı. Zaten bizim stadımızın, çimlerin sorunu az ışık alması.
Az ışık alıyor, evet.
Anormal bir elektrik sarfiyatımız var. Orasını ayakta tutmak için suni ışıklandırma sistemiyle.
Şu anda o sarı ışıklar yanıyor, evet.
Ee, ısıtma sistemleri var. Su, kışın herkes donuyor. Ee, biz bunu ihale etmiştik. Ee, takılmaya başlandı. Yakında tabii gazın bağlanmasını bekliyoruz. Yani doğal gazın bağlanmasını bekliyoruz.
Ne zaman ısıtma sistemi başlar?
Ee, bizim e, tahmin ediyorum e, önümüzdeki ayın ilk haftası itibariyle tesis tamamlanmış olacak. Ee, ancak önemli olan burada belediyenin bize vereceği e, doğal gazın e, ne zaman geleceği.
Doğal.
E, bunun için çalışıyoruz gece gündüz.
Bir zaman veremiyorsunuz tam olarak.
E, bu artık bizim elimizde olan bir şey değil.
Sizin elinizde değil. Peki çevre yollarla ilgili bağlantı, çünkü, çünkü çok sıkıntı çekiliyor biliyoruz.
Bağlantı, bağlantı yollarında biliyorsunuz Galatasaray olarak bizim en ufak bir şeyimiz yok. Biz sadece ricacı olabiliyoruz. Hı. Ama bölgede bir doğal gelişim var. O doğal gelişim şu, yani bir sürü binalar yapılıyor, hastane yapılıyor, bir sürü konut projeleri var ve süratle gelişen bölge.
Alışveriş merkezi yapılıyor yakınımızda, evet.
Yani o bölgenin sorunları çözülürken stadın da sorunları dolaylı olarak çözülmüş olacak.
Çözülmüş olacak.
Beklentimiz bu. Maalesef burada bizim hiçbir inisiyatifimiz ve yaptırımımız olmuyor.
Peki.
Ve olamadı.
Ee, son olarak statla ilgili şunu sorayım. Ee, stada her gören veya e, taraftarların da e, söyledikleri şu, yani etraftan bakıldığında gece gündüz filan Galatasaray stadını anlatan çok az simgenin veya çok az rengin bulunması. Bir çevre, yani stadın çevresinin çevre düzenlemesi değil de statla ilgili e, hani e, sarı kırmızıya ve Galatasaray'a döndürmek için bir çalışmanız olacak mı?
Şu anda ya, şu, şu anda bir peyzaj projemiz vardı.
Işıklandırma dahil buna.
Fakat beğenmedik projeyi. Proje biraz e, bize e, çok sade geldi. E, buradaki Galatasaray renklerini e, iyi anlatabilecek e, ve millet baktığı vakit aa burası Galatasaray Stadı diyebilecek bir çalışmanın tekrar yapılmasını istedik. E, yapılıyor ama e, öz,
Yani sadece peyzajdan söz etmiyorum. Ben stadın tribünlerin renklerinin değişmesi vesaire gibi. Yani dış görüntünün.
dış görüntüde e, pek fazla yaptırımımız yok. Daha stadı tam teslim almadık. Alamadık. Öyle bir hak, hakkımız yok.
Daha o iş bitmedi o süreç.
Evet.
Peki. Ee, şöyle Drogba'yı sormak istiyorum. Drogba Galatasaray'a gelmiş geçmiş en önemli futbolculardan biri. Ve herkes e, onu hani e, yaşıyla filan ilgili eleştiriler getirirken şimdi e, herkes teslim bayraklarını çekti ve zevkle, yani karşı olanlar bile Drogba'yı seyrediyor, seyrediyor ve seyrederken heyecanlanıyor. E, sözleşmesini uzatacak mısınız ve futbolculuk, fa-, faal futbolculuk hayatı bittikten sonra da Galatasaray'da bir görev teklif edecek misiniz?
Drogba'da bu konu konuşuldu. Kendisi e, daha oynayabileceğini söylüyor. Yani böyle teknik e, bir görev almaktan ziyade fiili olarak, oyuncu olarak oynamak istediğini söyledi. Kendimi iyi hissediyorum. Önümde bir iki sene daha oynayabilirim. Ben de kendisine söylediğim şu, e, kanıtların ortada olduğu sürece Galatasaray'da istediğin kadar oynayabilirsin dedim. E, bir kontrat uzatımı bizim yönümüzden katiyette teklif edilecek. E, Drogba'nın da buna hayır diyeceğini zannetmiyorum. Aldığım intiba bu.
Evet. E, Bruma ile ilgili e, sorular, çok sorular var. Çok önemli bir transfer. Galatasaray'a on sekiz, dün de galiba yaş günü kutlandı, on sekizden on dokuza bastı falan, gencecik bir çocuk. Ama işte son Kopenhag maçında da ne kadar başarılı ve ne kadar da ileride başarılı olabileceğini gösterdi. E, şu net soruyu sormak istiyorum. Bu Galatasaray için bir ekonomik yatırım mı, yoksa Galatasaray'ın geleceğinde yer alacak bir futbolcu olarak mı Bruma'yı görüyorsunuz?
Benim e, direkt olarak vereceğim cevap şu: ben Bruma'yı Galatasaray'ın istikbalde uzun süreli değerlendireceği ve ondan yararlanacağı bir oyuncu olarak görüyorum. E, her şey para değil. E, paranın e, yara, işe yaraması başarıdır. Yani esas benim için önemli olan başarıdır. E, ve başarı için para lazımsa para kazanırız. Ama Bruma eğer bu başarıya giden yolda bize bir alet olacaksa e, Bruma'yı sonuna kadar tutmak isterim elimde.
E, transfer konusu çok soruluyor. Ara transferde Galatasaray'ın yerli futbolcu bu yabancı sınırlamasından demin konuştuğumuz hani değişmezse hukuki açıdan da e, yerli transfer konusunda devre arasında hamleleriniz olacak mı? Şimdiden düşünceleriniz, girişimleriniz var mı?
Hocamız daha takımı tam tanımadığını söyledi. Bize şu ana kadar da herhangi bir liste vermedi. Bir talebi de olmadı. Şu pozisyonda rahatım, şu pozisyonda rahat değilim, bana şurada destek lazım falan. Bunların hiçbir tanesi daha henüz masaya gelmedi. Tahmin ediyorum bir iki maç daha e, takımı denedikten sonra e, önümüze bir rapor gelecektir.
Takımı ve Türkiye'yi tabii diğer takımları da tanıyacak herhalde.
E, tabii diğer takımları da tanıması gerekiyor. Yalnız onun değil, ekibinin de öyle. Yani hocanın yanında bir ekibi var.
Evet. Herkes yeni.
Türk ve yabancı ekibi var. Yani bütün ekip şu anda bir değişim sürecini beraberce yaşıyorlar. E, bu dönemde bir talepleri olmaması da doğal ama sorunuzun direkt cevabı şu. Yabancı konusunda bir değişiklik olsa da olmasa da bizim ilke kararı olarak şunu söyleyebilirim. Biz e, Galatasaray genç Türk oyuncuları kazandırmak ve istikbali onlar üzerine bina etmek üzere alınmış bir kararımız var ve bunu uygulayacağız.
Peki e, benden söylemesi, taraftarlar da hep söylüyorlar. İleride bir yabancı sol bek transferiniz olursa Bayern Münih'le Alaba'yı unutmayın. Biliyorsunuz değil mi? Galatasaray taraftarı her maçından sonra Galatasaray'ın tweetler falan atıyor. E, inşallah bir gün onu Galatasaray'a kazandırırsınız. E, şimdi e, derbinin, yani Galatasaray taraftarlarının e, Şampiyonlar Ligi maçları kadar e, beklediği maçlardan biri de işte Kadıköy'de oynanacak, on Kasım'da oynanacak. Tarihi açıklandı. Ve e, Fenerbahçe'nin e, yeni yönetiminin belirleneceği kongrede ondan önce e, bilemiyoruz tabii, o Fenerbahçe camiasının takdiridir. E, yeni yönetim mi, eski yönetim mi veya yöneticiler mi? E, siz e, o derbi maçına gitmeyi düşünüyor musunuz? Şimdiden böyle bir düşünceniz var mı?
Ben prensip olarak e, her maça gitmiyorum. Yani ama bir Fener Galatasaray maçına e, gitmem gerekir diye düşünüyorum. E, o gün gelsin, o zaman düşünürüz. O, o günkü yönetim çok önemli bizim için. Diyalog kuracağımız bir yönetim geldiği takdirde Fenerbahçe ile ilişkilerimiz bambaşka bir seviyeye çıkacaktır. E, maalesef bugün bu diyalogumuz en zayıf noktada. E, ama istikbale dönük olarak son derece ümitliyim. E, İnşallah e, Türk sporuna beraberce el ele Fenerbahçeli yöneticilerle e, katkımız olur. E, bu derbide belki buna bir vesile olur.
Evet. E, şike süreciyle ilgili olarak Galatasaray Kulübü olarak başlangıçta çok dikkatli, özenli açıklamalarınız oldu. Ee, o dönemden sonra da işte süreç gelişti. Hem Türkiye'de iç hukuk yollarında bir takım gelişmeler oldu. Devam da ediyor süreç. Ee, UEFA nezdinde bir takım kararlar alındı. Ee, bundan sonrası için Türk futbolunun geleceği açısından da baktığınızda bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler bekliyorsunuz? Daha başka yaptırımlar gelebilir mi?
Geçmişe dönük baktığınız vakit ya ah keşke şu olsaydı bu olmasaydı falan diye bir takım takıntılarınız olabilir. E, ben bugün baktığım vakit hep şunu söylüyorum. O gün e, bir reak, tabii bir reaksiyon olarak, bir refleks olarak ben e, işte e, bu iş bir an evvel bir kere evvela Galatasaray taraftarlara verdiğim bir beyanatım oldu. Aman dedim lütfen siz buna rekabet duygularına yaklaşmayın. Bu böyle bir konuya siz taraf olmayın. Bir beyanat buydu. Ama ondan sonra da bir beyanatımız daha oldu, çıktı web sitemizden. İşte bu meşhur bu ateş üfleyerek sönmez mes- mesajı zamana yayılamaz.
Evet. Bu ateş üfleyerek sönmez, zamana yayılamaz.
Bugün onun da ne kadar gerçekçi bir reaksiyon olduğunu izledim ve izliyorum. Keşke o gün federasyonumuz biraz cesur davranıp ufak tefek cezalarla bu ateşi söndürseydi, bu ateş bu kadar büyümeyecekti. Ee, Avrupa'ya, U E F A'ya vesaire falan gidip bugünkü belki de e, yargının çok üst düzeyini dahi meşgul etmeyecek bir seviyeye gelir. E, Fenerbahçe'de, e, yalnız Fenerbahçe değil, bütün Türk spor futbolu da bundan bu kadar zarar görmezdi. Şimdi bakın e, hepimizin hisse senetlerine baktığımız vakit herkes zannediyor ki Galatasaray işte hisse senedi sattı, yok sermaye arttırdı, bunun için ise hayır. Bütün kulüplerimizin hisse senetleri Fenerbahçe dahil, Galatasaray dahil ki e, hepsinin hisse senetleri üçte bir değerine düştü bugün. Bunun sebebi e, bence tam gerçek anlamda bir şey e, Piyasa bu kadar genelinde düşmedi. Spor kulüplerinin hisse senetleri üçte birine düştü. Fenerbahçe'nin de Galatasaray yüzde bir, yüzde iki farklı olabilir birbirlerinden. Ama neticede hepsi üçte bire kadar çok ciddi bir düşüş yaşadı. E, yatırımcı buradan zarar gördü. Bunun sebebi üç Temmuz olayıdır. Yani bu olaylar olmasaydı Türk sporu bu sıkıntı içine girmeyecekti. Ne ekonomik olarak ne de kredibilite ve e, saygınlık yönünden.
Evet. Ee, tabii geleceğe bakmak durumundayız. Bütün bu söylediğiniz sorunlar dahil e, hem Türk futbolunun hem Galatasaray'ın sorunları açısından belki bu programda e, sizinle konuşurken e, bizi izleyenlerin duymak istediği başka sözler ya da söylemler de olabilir ama e, ben de kendi adıma e, yapıcı olmanın, e, ileriye bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Geçmişte birçok açılardan e, yaralar oluşmuş olabilir, karşılıklı e, üzüntüler yaşanmış olabilir ama zaman her şeyin ilacıdır diye düşünüyoruz. Herkesin geleceği ve takımların, kurumların geleceği de e, önümüzdeki dönemde herkesin vizyonuyla e, ilerleyecektir, hayallerinizle. E, iki soruyu soracağım buna bağlayarak. Hani birçok konuyu belki e, üzerinden geçmiş olabiliriz ama bu yapıcı olma isteğimizden kaynaklanır. Yıkmak çok kolay. E, ben Galatasaray e, Kulübü ile ilgili olarak geçmişte e, pek çok başkanı konuk ettim. E, ilk başkan değilsiniz sizinle burada bu stüdyoda konuştuğumuz siyaset meydanında e, Sayın Faruk Süren konuk oldu. Sayın e, rahmetli Özhan Can Aydın konuk oldu, Adnan Polat konuk oldu. Şimdi siz konuk oldunuz ve hep yapıcı konuşmaya çalıştık. Ben Türk futboluna, sadece Galatasaray'a değil, Türk futboluna öyle bakıyorum. Yaraları deşmenin bir anlamı yok. Geleceğe bakmanın ise çok önemi var. Ee, gelecek hepimizin çünkü. Hepimiz gelecekte güzel şeyleri yaşamalıyız. Geçmişin acıları, e, geçmişin başarılarının önüne herkes için ve kurumlar için geçmemeli. Dedikten sonra iki soru soracağım. Bir, e, sizin e, Galatasaray ve Türk futbolu olarak vizyonunuz. Sonra da en son sorumu da saklıyorum. E, kişisel olarak e, Ünal Aysal'la ilgili birkaç sorum olacak. Herkes de onu merak ediyor. Şu gençlik meselesi dahil. E, önce Türk futboluna dair vizyonunuz.
Öncelikle Galatasaray'a dönük vizyonumu söyleyeyim. Benim birinci hedefim en kısa zamanda ve e, zamanla yarışarak diyelim, Galatasaray içindeki birlik, beraberlik, kardeşliği pekiştirmek ve en ufak bir te, e, tereddüte dahi mal getirmeyecek şekilde Galatasaray'ın bütün güçlerini tek güç halinde, tek yumruk halinde toparlamaktır. Birinci, evvela Galatasaray için ana hedefim budur. Bizi başarıya götürecek tek yol ve tek gerçek de budur. Türk futboluna geldiği vakit Türk futbolunun içinde Galatasaray'ın taşı, Galatasaray ciddi bir direktir, bir taşıyıcıdır ve bir payandadır. Ve Galatasaray öncelikleri tespit edecek ve öncelikleri yaratacak bir kurumdur.
E, buna dönük olarak da beklentim Avrupa'daki büyük e, camiaların, futbol camialarının yaşadıkları tecrübeyi uzun süre yaşamadan bizim de onlar gibi kendi içimizde organize olmamızdır. Bunun temeli de kulüplerin, Kulüpler Birliği'nin kendi arasında toparlanarak bir holdingleşme ve, ve futbolun kaderine kendilerine sahip olmasıdır. Türkiye Federasyonu'nun yapacağı iş milli takımları tespit etmek, altyapılarla uğraşmak, genel eğitim sistemlerini yönlendirmek şeklinde olmalıdır. Sağlık, eğitim vesaire. Kulüpler kendi kaderlerine sahip olmak durumundalar. Bu Almanya'da, bu İspanya'da, futbolun geliştiği bütün ülkelerde böyledir. Türkiye'de neden olmasın? Bu konuda Galatasaray e, muhakkak ki önderlik görevli yüklenecektir. İnşallah büyük kulüplerimiz de bizimle beraber aynı duyarlılık içinde olurlar. Bütün temennim bu.
Evet. Bunun için Türk futbolunun sağlıklı olması gerekiyor, genç olması gerekiyor, dinç olması, enerjik, tıpkı sizin gibi çok konuşuluyor. Hani bir sağlık programı değil bu ama e, Sayın Başkan, gençliğinizi, dinçliğinizi neye borçlusunuz? Biraz da futboldan çok o formülleri verir misiniz bizi izleyenlere?
Şöyle söyleyeyim, evvela pozitif düşüneceksiniz. Ben hiçbir, hiçbir kötümserli duygu içine girmem. Her şeyi müsbet tarafından alırım. Muhakkak ki bunun müsbet, pozitif bir çözümü vardır diye düşünüyorum. E, problemler beni yıpratmaz, problemler beni e, hareketlendirir, e, enerjimi arttırır. E, bu işin e, psikolojik yapısı ama fiziki olarak e, vücut bir makinedir. Buna e, sporcularım ne kadar çalışıyorsa yönetici olarak ben de o şekilde çalışmam gerektiğine inanıyorum. E, ilerlemiş yaşıma rağmen sporumu haftada en aşağı dört gün yaparım. İki, iki saatlik dört gün yaparım.
Hangi sporları yapıyorsun? Dört gün.
E, bunu bir randevu, evet ve bunu randevu gibi tespit ederim.
Haftada günde iki saat.
O saatlere başka randevu almam. Bir iş randevusu gibi. Ve e, burada evvela e, bazı günler bu iki gün pilates, iki günde e, ağırlık olarak götürürüm. Pilates'te de ağırlıkla yaptığım günlerde dahi muhakkak bir kırk dakikalık bir kardiyo programı tatbik ederim. E, böylece iki saati toplam olarak dolduruyorum. E, o bana hem dinamizm getiriyor hem de e, e, moral olarak da e, güçlendiğimi hissediyorum.
Pilates çok önemli galiba. Mesela onu e, futbol takımları, futbolcular da yapmalı mı? Yani
Bütün büyük kulüpler e, oyuncularına pilatesi e, yaptırır. Sebebi şudur, pilates özellikle küçük adaleleri geliştirir. Küçük adaleler geliştiği vakit büyük adaleleri onlar taşır, çalıştırır. Futbolcularınız eğer pilates yaparlarsa, küçük adalelerini geliştirebilirlerse sakatlanma yüzdeleri çok daha düşük olur. Ee, onun için herkes büyük vücut yaparken, vücut adalelerini geliştirirken gösteriş olsun diye küçük adalelerini ihmal ederlerse büyük adaleler çok kırılgandır.
E, ancak küçükler sayesinde ayakta durabilir. Bunu unut, bunu unutmamak lazım.
Keşke bütün programı buna dair yapsaymışız Sayın Başkan. Yani çok yararlanacaktı herkes. Yani futbol tabii sınırlı düzeyde ama bizi izleyen herkesin e, bu anlattıklarınızdan yararlanacak çok şey vardı işlerinde.
Aslında e, vücut yaşlandıkça eğilir ke, e, ama herkes bunu kemik yapısının gözü.
Kaç yaşındasınız?
Ben bu sene yetmiş iki yaşındayım.
yetmiş iki.
E, vücudun eğilmemesi için adeleler aslında kemikleri taşır. Kemikler adeleyi taşımaz. Onun için adelelerinizi güçlendirmeniz lazım. Küçüğü, büyüğü her şekliyle. Ama en ciddi şekilde çalıştırılması gereken adeleniz de beyninizdir. Bunu da unutmamak lazım.
Siz bu işin ilmini yapmışsınız, <laughs> öyle anlaşılıyor. Peki. Çok teşekkür ediyoruz e, katıldığınız için. E, sanıyorum kamuoyunun merak ettiği pek çok konu e, bu programda aydınlığa kavuştu. Ama e, önümüzdeki dönemler içerisinde e, belki yeniden e, yeni konularla görüşmek e, ihtiyacı da duyulabilir. E, bunları da konuşuruz, konuşursunuz. E, tabii biz öncelikle e, Türk futbolu adına Galatasaray'ın bu sene Şampiyonlar Ligi'nde daha önceki başarıları aşmasını, çünkü tarihinde yarı final var, tarihinde çeyrek final var. Bu sene umarız final oynar ve finale kadar gitmişken de bir zahmet o kupayı da alıversin diyoruz. Çünkü ne demişti bugün mezarı başında andığınız Ali Sami Yen ve Ali Sami Yen hani yabancı olan takımları yenmek diye ve ben de demiştim ki hasbelkader Ali Sami Yen stadının kapanışındaki veda konuşmasında ülkemin yüz yıllık yalnızlığını yendin dünyada, yen dedi yendin. Ee, ülkemiz böyle zaman zaman e, hani e, düşünceli veya sıkıntılı günlerden geçerken filan işte eksik olmaz. Galatasaray hep aydınlatıcı, hep ışık verici, hep umut verici oldu. Yen dedi, yendi Galatasaray. Umarız e, Şampiyonlar Ligi finalinde de aynı duyguları yaşarız. Bir dahaki programa e, arada olur ama Şampiyonlar Ligi kupasıyla e, sizi, futbolcularınızı, hocanızı ve bütün camiayı görmek istiyoruz. Sayın Başkan, başarılar.
Teşekkür ederim. Ben de bu vesileyle bütün spor severlere, Galatasaray camiasına buradan hem saygılarımı hem sevgilerimi sunmak istiyorum. Özellikle Galatasaraylı taraftarlarımız bize güvensinler, hiçbir endişe taşımasınlar. Gece gündüz onlar için çalışmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Gece gündüz derken son sorum olsun, o hep son sorular ama e, önemli bir e, iş adamısınız, iş hayatınız var, çok önemli işleriniz var, yatırımlarınız var. Bir yüzde verebilir misiniz bu e, Yüz, yüzde kaçını Galatasaray'a, yüzde kaçını hayatınızın ve iş e, alanınızın, e, iş dünyanızda, iş e, sektörlerinize ayırıyorsunuz?
Ben başlarken ilk sene yüzde elli elli diye hesaplamıştım. Şu anda yüzde seksen beş Galatasaray, yüzde on beş kendi işim. Hatta yüzde on beşi biraz altına düşmeye başladım. Hesapladığım vakit randevu listemi. E, zamanımın şu, e, şu anda yüzde seksen beşin üstünde bir e, süresi Galatasaray için randevularla, görüşmelerle ve çalışmalarla, toplantılarla geçiyor.
Umarız o çalışmaların sonucu da alınmış olur. Çok teşekkürler Sayın Başkan. Sevgili seyirciler, Galatasaray T V'de Aysal'la özel yayınında Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Ünal Aysal'ı Aysal'ı bu akşam e, konuk ettik. E, bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize e, mutluluklar, Galatasaray'da başarılar diliyoruz ve elbette Türk futboluna da. Görüşmek üzere.